Kızımla Barbie almaya gidelim. İstediği Barbie'yi alacağız.
Ce côté de glisse là, mais c'est formidable.
C'est incroyable. Ça me manque là, mais je sais pas si c'est encore en place.
Le plus marrant, c'est de ne pas savoir en faire, justement. C'est ça le plus marrant.
Non, ça va, je me débrouille.
De tomber ce qu'on veut, de tomber. On était dans la vraiment petit, on était pliés comme pas possible.
Geldim.
On faisait étoile des neiges, pays merveilleux.
Gel kızım. Buradaki Barbie'yi alacağım. Alayım.
Je crois que je vais me mettre à TikTok.
Heh, aldım.
J'ai l'impression, nous, de Joinville, là, de Lille, ou je sais pas quoi, il disait hier, il avait gagné en un an et demi 200 000 euros.
Hemen gidelim şöyle. Hemen
Ça peut envoyer en pas le mois.
C'est bien ça. Mais là, c'est par mois.
ışınlanalım. Yok.
Tu gagnes 200 000 euros. Est-ce qu'on va faire ça? Prendre
Non, mais faudrait que je le fasse,
Ya.
des méthodes de TikTok.
hein. Je crois que je vais faire des TikTok sur le bâtiment, ça va aider des gens, ils vont les
Hemen ne yapacağımı bilmiyorum. Of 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 kızım.
Non, mais si je fais, moi je me dis un an, si je fais 100 000 euros, trop bien, et j'achète une maison direct. Voilà.
Hemen gidelim. Işınlanalım. Işınlanalım.
C'est
Heh, geldim eve. Şimdi oynayacağım ne güzel. Iy. Bırakayım.
Encore aujourd'hui.
Hadi bunu nereye koyayım acaba? Kızımın odasına koyacağım. Kızım ben işe gidiyorum. Tamam. Arabam usta. Niye açılmıyor? Ha. Hemen. Hop. Kapatayım. Heh, kapattım. Hemen gideyim işe. Uy. Heh. Tamam gel. Hemen polis işine geçeyim. Run. Minik kızları.
1, 2, 3. Hemen evime gideyim. Hemen evime gideyim. La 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 la. Heh.
Niye uyuyorsun? Yedi hepsini.
Ama ben buraya koymadım ki. Odama koymuştum. Ay kızım oynamaya buraya koymuştur o oynamadan sonra ya.
Var ya sallıyor. Ahmet Kural'ın. Nerede o?
Kızım ben markete gidiyorum.
Bak da bana bir ara bekliyorum. Ya oğlum ya 7/24 yatıyorsun, kalksana. Niye
Anne dur. Kim konuşuyordu? Beyza mı?
Acaba bu nerede?
Bir. La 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 la.
İçinden
La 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 la.
artık
Dolaşayım ya. Canım da çok sıkılıyor.
Çorba yemiyor mu ya?
en güzel yer
Oh. Acaba kızım ne yapıyordur? Yeni geliyorum. Açamıyorum. Niye olmuyor? Bakayım. Heh. Dur. Geliyor gibi yapacağım.
beni asla
Ha? Bu kıpırdadı mı? Ay bana öyle gelmiştir. Hadi ben bunu satacağım ya. Satacağım bir günlük. Bir günlük seni dışarıya koymuşum. <laughs>
beni dışarıya koyuyorsan görürsün.
Ne? Hı? Buraya koyayım. Şurada bekleyeyim. Hemen gideyim eve.
Demek yine başardık.
Kapıyı da kilitledim. Hı? Bir numaramı yazmıştır. Bakmıştır ya. Gelsene kızım. Hı? Hı? Aa!
Kucağıma gel.
Gelmeyeceğim. Anlatırım. Ne yapıyorsun lan? Ben polisim lan.
Polisten ne yapayım? Sen de bizden biri oluyorsun. Sen de benden.
Niye böyle korktun? Niye?
Beni dönüştürüyor. Yardım edin, yardım edin.
Seni de dönüştürdüm. Sus artık be. Kucağıma gel hemen benim. Beni takip et. Mavi atımla gidiyoruz. Kucağıma gel.
Defne 2 saniye.
Bir dakika bineyim, kucağıma gel. Dur.
Dursana.
Hadi.
Defne 2 saniye durdur.
Hadi bakalım gidiyoruz. Çık. <laughs> Sen de. <laughs> Sen de çık be. Ne biçim at? Düştüm be. Seni bir yere götürüyorum küçük kız. Artık küçük kız değilsin. Benim gibi korkunç bir.
Kanka hadi herkesi korkutalım.
Daha değil. Bankaya gireceğiz. Bir bankayı
Tamam.
kucağıma gel.
Ya,
Evet, kapat da soğumasın be.
nereden soğuyacak?
O girişten evet. Ha. Bir daha da çıkmaya uğraşma.
Ha abla. Aşağıdaydım da abla yukarı çıktım.
Evet bir şey ya.
Böyle sabah.
Beni nereye götürüyor?
Benim gizli yerim.
Ne bura neresi?
Ve buraya benim mavi şeylerim niye gitmiş burada?
Bilmem ki.
Yardım et de burayı masmavi yapalım.
Tamam 2 saniye.
İkizim, duvara gidelim ve hemen hazır olsun. Gel.
Geliyorum 2 saniye, neredesin?
Hokus pokus abrakadabra.
Ya.
Hokus pokus abrakadabra. Nasıl olmuş?
Hemen gidelim.
Pompalanalım, girelim içeri.
Evet. Ben kanka ben yemeğe gideceğim şimdi. Sana yemek getireceğim. İnsanları getireceğim hadi.
Kanka mı ikizim bu arada. Ben senin ikizinim. Sen benim ikizimsin.
Evet ikizim. Evet ikiz. Hemen çıkalım.
Benimle gel hadi. Dışarı çıkmamız lazım bizi yakalamalar. Gel gel.
Nereden çıkacağız? Ha.
Dur bekle. Geliyorum. Hadi gel. Buradan
Geliyorum ben de.
kucağıma gel en iyisi. Ata bineceğiz ya.
Ha tamam.
Buradan diğer tarafa gidelim. Kim bu bankayı soyuyor? Yardım edeyim diyorum, kötü biriyim ben. Polis var. Büyük polis arabası var. Saklan saklan. Saklan yere. Yere yere. Yere yat yere. Yere yat yere yere. E zaten gözükmüyoruz ki biz burada.
Kardeşim hemen kucağıma gel. Kaçmamız lazım.
Tamam. Abla.
Bankaya diğer taraftan gireceğiz mecbur. Geri diğer tarafa gidiyoruz. Koş koş koş. Bak biri daha var burada. Biri daha var. Bizi bazıları öldürmeye çalışıyor biliyor musun kardeşim? Bak şu en arkası banka.
Gerçekten mi?
Oradan girip atımızı alıp kaçabiliriz. Bak.
Hemen ben şuradan paraları koy.
Kucağıma gel kucağıma, hayır. Gizli yerimize sonra geliriz, tamam mı?
Tamam.
Koş koş. En uzak neresiyse oraya gidelim. Gel Almanya'ya gidelim, Almanya.
Almanya mı? Geliyorum. Ben niye gelemiyorum?
Gel buradan geleceksin çünkü. Bak ben de. Bak buradan geri dönüyorum, buradan geliyor. Hadi.
Ben buradan yürüyeceğim böyle.
Kasamı soydular.
Hemen girelim.
<laughs> Hadi kardeş.
Hemen atlayalım mı şuradan?
Atlamayacağız. Dur burada.
Tamam.
Neredesin? Buradasın.
Yanındayım ya.
Uçak iniyor.
Hemen şuradan atlayalım.
Hayır, uçak iniyor, uçak iniyor, uçak iniyor. Gel hadi indi.
Aa, tamam. Gelemiyorum.
E gel o zaman. Gelemiyorsan gel. <laughs>
Sen ne kadar garipsin ya. Çüş. İyi. Niye buradan gidemiyorum?
Gelmiyorum çünkü öyle yapmışlar. Hadi şuradan gel, şuradan.
Buradan. Ha tamam.
Bakalım üstümüzde metal bir şey var mıymış?
Hadi ben biniyorum atıma.
Kardeşim Alef marketin arabasını çaldım. Ya atıma ne oldu benim? Heh, şimdi. Kardeşim dur bir dakika, atımı yeniden alacağım. Bir dakika.
Kardeşim kucağıma gel şimdi de.
Gördüm.
Kucağıma gel şimdi.
Ay. Düştüm. Canım.
Kucağıma gelsene be.
Geliyorum ya.
Hadi. Ha tam doğru. Böyle. Kardeşim.
Efendim.
Bizim iki evimiz var. Bir şatomuz var. Bir de orada gizli geçittiğimizde evimiz var değil mi?
Evet.
Şatomuz bak burada işte. Şuradan atımızı saklayalım çünkü herkes çalmış. Ya da buraya koyalım 5 dakika. Eve atla gelelim. Atımızı buraya koyacağız, tamam mı?
Tamam.
Kucağıma gel. Buraya ne kadar değişmişler be. Nerede? Kardeşim gel gel gel. Bu videodan sonuna geldik arkadaşlar. Beğendiyseniz kanala abone olun, like atın, bildirimleri açın.
Ve like atmayı ve
Unutmayın. Arkadaşlar bu videolardan biraz daha gelmek istiyorsanız bu bölümlerden kanala abone olun, like atın, bildirimleri açmayı unutmayın ve yapanlara bize katılabilirler.
videonun da sonuna geldik. Evet. Roblox hesabımızı veririz.
Roblox hesabımızı veririz. Bizimle ya da oynarsınız ya da katılırsınız. Katılmayın da ben daha sonra katılırsınız ama arkadaşlar Roblox isminizi verebilirsiniz. Zaten bir kız benim yorumuma şey yazmış.
Ne yazmış?
Ben yazmış ki ben seninle Roblox'ta oynamak istiyorum. İstiyorsanız oynayabilirsiniz arkadaşlar. Roblox ismim kanalımda yazıyor. Hatta kanalıma
Şimdi söyleyelim mi Roblox hesabımızı?
Roblox hesabımızı bu videonun altına bırakacağız arkadaşlar. Tamam mı? Elif seninkini bırakalım mı?
Tamam. Bakalım.
Bence benimkini bırakalım. Ben girdiğimde zaten seni görürler.
Nasıl görecekler ki? Üstüme tıklamıyorlar.
Mesela sen benimle oyundasın. Sen girdin. Görüyorsun.
Bilmiyorum.
Hadi arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Görüşürüz. Arkadaşlar bir parti yapalım.
Parti parti parti. İstor parti.
Parti parti parti. Disco parti. Bye. Bye.
Notoni.
Bye. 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 Eliz gelsene benimle aşağı.
Hayır gelmeyeceğim.
Korkma vallahi korkma. Buraya bir şey yapma. Su bastı.
Hayır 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 hayır.
Su bastı vallahi su bastı. Gel gel bu su bastı. Evi su bastırdım. Gel bak vallahi şuradan bak korkarsan hiç gelme bak. Su bastı.
Oo, çok iyi. Parti parti parti.
Parti. Disco parti. Hadi arkadaşlar videonun sonuna gelelim.
Mustafa.
Çok uzattık daha videosunu kapatıyorduk ya.
Evet ya.
Şurayı düzeltelim. Eliz hadi büyü büyü. Boyunu büyüt boyunu büyüt. Barbie boyu. Barbie.
Parti parti parti. İsta parti ista parti.
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.